Ha.
Şimdi bak abicim, bu stadı durdurmanın yollarını arayacağız. Çarşı grubu küfür ediyor reise, biliyor musun?
Eyvallah. Tamam, tamam, tamam.
Kurabiye Tayyip diye bağırıyorlar. Kurabiye Tayyip.
Tamam.
Şerefsiz ya bu orospu çocuğu. O stadı durduracağız, haberin olsun.
Tabii, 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 tabii. Ha.
Bak şimdi amına kodum çocuğuna bak. Tabii buna Rahmi Koç talimat vermiş. Bak okuyorum.
Ha. Oku.
Son dönemde Gezi Parkı protestolarında Beşiktaş'ın taraftar grubu çarşının attığı tezahüratları ve açtığı pankartları değerlendiren.
Hı.
Biliyorsun çarşı orospu çocuğu Tayyip diye bağırıyor.
Ha. Ha.
Beşiktaş Kulübü Başkanı Fikret Orman çarşı grubu olaylara renk katıyor. Son Gezi Parkı olaylarında sempati oluşturdular. Artık Fenerliler, Galatasaraylılar da Beşiktaşlı oldu.
Vay ibne vay vay.
Bu Fikret Orman çarşı grubuna karşı bir tavır sergilemiş diye biz gazetelerde okumuştuk. Ondan şimdi geri vitese takmış galiba.
Tümer topu aldı. Serdar gol!
Beşiktaş sitesinden onu yalanlamışlar. Eğer Beşiktaş Yönetim Kurulu eğer bu işten vazgeçerse kusura bakmasın, ben de verdiğim sözlerden vazgeçiyorum.
Tabii.